Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abur cubur videosu çekiyorum. Ama tabii ki sınıftan çok sevdiğim arkadaşlarımdan biri Derin geliyor.
Ayağım acıdı.
Kalk kalk.
<laughs>
Ayağı acımış. Öyle zıplayarak gelirse sandalyede boğulur. Şimdi kamerayı biraz uzaklaştırıyoruz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Abur cubur videosu çekiyoruz Derin'le. Şimdi sularımız burada.
Yani gidip hemen almayayım diye buraya koydum.
Sus ya.
Ya ne sızayım?
Şimdi arkadaşlar 3 tane abur cuburumuz var.
Bence küçükten başlayalım. Küçük hemen bitiyor ya.
Tamam. O zaman şunlardan başlayalım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar birinci abur cuburumuz Eti Puf.
Eti puf da yani.
Üstünde ne yazıyor?
Rol pofuduk renk.
Pofuduk renkli.
Pofuduk renkli.
Renkli. Şöyle göstereyim. Renkli.
Herkes zaten böyle gösteriyor ya.
Bilmiyorum ben. Yani çok küçük oldu. Çünkü kamerada çok küçük
Ya evet yani.
gözüküyor. Açıldı.
Ya ama zor oluyor. Gıcık oluyorum şu pakette de.
Açayım mı? Al. Arkadaşlar kendi açtım. Ona verdim. Kendim.
Çünkü ben açmakla hiç uğraşmazdım arkadaşlar.
Bak uğraşmadı hiç.
Hep
Hep arkadaşları yardım ediyor ona. Şimdi.
ben ilk olarak buradaki dökülenleri yedim.
Arkadaşlar bu arada nasıl olmuşum? Saçlarımı kestirdim.
Ben de kakül kestirdim bugün.
Arkadaşlar bakın okuldan geldik.
Ya yemeğe utandım. Çok utandım. Şuna bakın. Şuna bakın. Şuna dibine bakın.
Ya bir dur derim.
Ya. Dibine getirmeye bayılıyorum her şey.
Şimdi
Bayağı iyi.
burada kamera burada. Şu en üstteki siyah yuvarlak. <laughs>
Üstündeki şeyler çok da güzel değil. Değil mi?
Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün biraz hastayım.
Ben hep değilim çünkü çok enerjiyim. Okulda bile. Deneme sınavında kaç aldığımı çok merak ediyorum.
Ben de
Yani birazcık fazla doğru yapmışımdır. Çünkü hepsini anladım.
<laughs> sonradan anladım. Neyse.
Hiç boş bırakmadım ama.
Çekiyoruz. Şimdi çekiyoruz.
Susun.
Ya Derin gel şuraya.
Yani mesela.
Herkes izliyor. Geçen de çekmiş, hadi spor yapalım. Arkadan atlet var. Duysun. <laughs> Arkadan geçmişim gelmişim.
Hepsini çekmiş.
Arkadaşlar siz onlara bakmayın, bize bakın.
<laughs> Arkadaşlar bize kızıyorlar, böyle. Böyle benimki bitiyor.
Hemen buna. Benim de çok mutluyum.
Böyle daha güzel oldu. <laughs> Böyle yemenizi tavsiye ederim.
<laughs> Ben direkt ısırıyorum.
Önce üstündekilerini yiyin. Ondan sonra eti pufuyla yiyin. Daha güzel oluyor.
Puf mu lan bu?
Eti puf.
Puf mu? Bu puf mu yani?
<laughs>
Bu beyaz olan şey puf mu ya? Ben daha çok marshmallow yiyorum.
Aa.
Aynı şey.
<laughs>
Marshmallow bu da. Çok özür dileriz.
Ve son lokmam.
Çocuk nasıl babaya veriyor?
<laughs> Yok yok.
Bir de şöyle şu tarafa doğru. Şöyle şu tarafa.
Gidiyor.
Ha dur.
<laughs>
Çöpler.
Ben her şeyi karıştırırım.
Okey.
Bana puanım 0 ya.
İkinci geliyor.
Dişim acıyor.
10 üzerinden veriyoruz.
Ön üzerinden evet, önceden 3 puan mı ya da 4.
Çok güzel değildi. 3 değil. 6.
Bence 5.
6 ya.
Ben evet 6. 6 puan hak ediyor.
Sıradaki abur cuburumuz
Pop cake.
Eti pop kek muzlu.
Pop cake. Yani yine az önce yediğimizde benzer çünkü eti pufla eti pop cake.
Hepsi etin olduğu için olabilir mi?
<laughs>
Eti mağazasında.
Bazıları değil yani ya, o kadar da değil.
Bak mesela bu neymiş? Çizmeci Tima'nınmış. Eti'nin değilmiş mesela. Üçüncü abur cubur.
Oo, <laughs> daha bizim yemeğimize çok var.
Arkadaşlar biz şunu acil açamadım. Biz birinden yardım alıp geliyoruz.
Açık gelebiliyoruz.
Evet arkadaşlar biz bunu açtırdık.
<laughs>
Bir de su doldurduk. Bitiyordu.
Ah, şuram acıdı eti puftan.
Şimdi bunu bölüyoruz. Al.
<laughs>
Au elim.
Annem benim alamadım var ya bir. Hem nazik severim. Ama nazikçe yemeği seviyorum.
Ya. Haberleri hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar böyleyim ben.
<laughs> O sırada ben. Haberleri hiç sevmiyorum. O sırada o.
Arkadaşlar kamerada çok kilolu gözüküyorum. Benim gerçek kilom bu değil.
Ben hiç kilolu değil. Benim gerçek kilomu göstereyim size. Hiç kilom yok. Gördüğünüz gibi. Büyük göz görmemizin şeyi sandalye.
Benim gerçek kilom bu. <laughs>
<laughs>
Kazan çok şey sıkıyor.
Öyle oluyor.
Bitmiyor.
Bebeklerim var ya.
Yusuf kalkarsa şimdi bütün abur cuburların hepsini götürür alır ha.
Eyvahlar olsun.
Kalkmadan yiyin.
Arkadaşlar bizim hızlı yememiz gerekiyor. Bence biz videoyu durduralım, bunu yiyip gelelim.
Zaten yedik.
Ya ben hiç yiyemedim, anneme vereceğim şimdi, geliyorum arkadaşlar.
Yiyeceğiz, dışarı güzel herhalde. Dışarısı soğuk.
Dışarısı güzel ya.
Al şunu. Al bunu sen ye.
Şey soğudu. Aşkım ben yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, annemi zar zor yedirebildim.
Ben de çok sevdim.
Ben de
Buna 10 üzerinden 10.
oynayacağım.
Üçüncü ve son abur cuburumuz. Bunu hepsini yemeyeceğiz tabii ki.
Ben bunu kalın ama o kalın şey
Beş mi?
Ya dur.
zannettim. Kaliteli bu.
Kalite miymiş? Ha, ben
Dur dur, hepsi kırılacak.
Kaliteli bu.
büyük diyorum.
Ben de öyle zannettim.
Kırılmıştır bence. Çok fazla yedim.
Arkadaşlar parmağım ağrıdığı için açamıyorum. Ama şu an açtım. <laughs>
Benim karnım doydu bile.
Hemen bir sana.
Ya bence hepimize 3-3. 3-3 verelim.
Hayır. Tamam 2-2.
Derin birazdan kalkalım anneciğim. Babaanne de bak ben gidip yemek yapacağım daha.
Al.
Lütfen. Lütfen. Yemek yapacağım anneciğim.
Ya ben Yusuf uyuyunca erkenden yemeğimi koyuyorum. Kalkınca bir iş yaptırmıyor bana.
Hızlı hızlı Yusuf uyanır da bizi mahveder.
Son 5 dakika.
Ya anne.
Derin yemek yapacağım aşkım evde.
Sen 6 dakika olsun. 6.
Bak tutuyorum 6 dakikayı.
Bu ama hemen değil anne.
Ne derim?
6 dakika dedi.
Ama anne birazcık da oyun oynamak istiyorum.
Tam başlattım.
Anne başlatma hemen.
Başlattım.
Anne başlatma.
Ha, derim boş ver.
6 dakika dedi.
Bana ne? Başlatma hemen.
Başlattım.
Başlatma.
Derin.
5 dakika indirim bak.
Derin dur. Arkadaşlar pardon.
6 dakika da hemen bitiyor.
Evet ya, küçük duruyor.
10 veriyorum buna da.
Ona 10.
Bir tanesine 6 verdik. Bir tanesi 10. Öbürüne 10 verdik. Arkadaşlar bunlar siz olsanız, bir dakika.
Bu videomuz bu kadardı.
Bunlara siz olsanız neler verirdiniz? Çok merak ediyorum.
Yorumlara yazın yani.
Hayır, yorumlara yazamazlar. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz çocuk kanallarında yorumlar kapalı oluyor.
Doğru.
O yüzden yazamıyorsunuz. Siz olsanız kaç verirdiniz? Ben çok merak ediyorum.
Ben de direkt hemen hemen söylüyorum yorumlara yazın diye.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.